Tek tek yüzlerinize bakarken içimin nasıl yandığını, nasıl acı çektiğimi görmüyor musunuz?
Biz bu evde 22 yıl oturduk dersiniz. Bu bahçede büyüdük dersiniz. Sen ha, sen ha! Gidemem baba, Tuncay beni aldatıyor. Eylem yapmayan mı? Aman Allah'ım, seni ne kadar özlediğimi bir bilsen. Çok özledim.
Bacak kadar boyuyla yaptığına bak! Sen kim oluyorsun lan? Bak!
Depremde öldüğünü sandığımız eski nişanlısı baba.
Baba Evi yarın akşam ATV'de.
Ah, şu halime bak. Kerata yine tekme attı.
Atar tabii, çok şımarttın.
Haklısın valla. Mis yoğurtla besledim, yedim, yedirdim. Kemikleri güçlendi. Kalsiyumu, vitaminin B'sini, D'sini alfabeden önce öğrendi. Dahası Mis'in doğal kaynağı dedim, oraya da götürdüm. Dedim ki, Mis bu doğanın yoğurdu, bize hediyesi. Biri gördü, öteki dinledi.
Mis yoğurt, sağlığı tabiat anadan, lezzeti mis uzmanlığından.
Yakında o da görecek.
Maybelline soruyor. Bakımlı dudaklar ne ister?
Üstün nemlendirme.
Moisture Whip Ruj, %40 nemlendiricili. Pürüzsüz, yumuşak dudaklar için. Çarpıcı tüm renklerde. Moisture Whip Ruj.
Çekeceğimden eminim. Belki de sırrı Maybelline.
Bebeğiniz 6. ayını doldurdu mu? Öyleyse Nestle Ek Besin'le tanışmanın zamanı geldi. Nestle Ek Besinler çok pratik, kolayca hazırlanıyor. Bebeğinizin sağlıklı ve dengeli beslenmesi için gereken vitamin, protein ve mineraller Nestle Ek Besinler'de.
Nestle, bebek beslenmesinde uzman.
Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı, salçacık mutfağın yıldızı yıldızı. Tanıştırayım, yeni tam ek salçacık. Çok da ekonomik, hiç ziyan olmuyor. Tam ek salçacığı alıyorum, yemeğime lezzet katıyorum. Tam ek salçacık, kullanımı en kolay domates salçası.
Şimdi kardeşim benim karşıma o koskoca bayiyi diktiğinizde ne oldu? Boyunuz mu uzadı ha?
Dinle küçük hanım. Senin için harika bir şey yaptık. İstersen babana sor, o anlatsın. En doğruyu o bilir. Şartlar ne olursa olsun, güvenli yolculuklar için Bridgestone B330. Her şeye hazır, daima. Bridgestone yolunu bilir.
Alo.
Selam tatlım. Neredesin? Özledim seni.
Ay, ay git ya.
Tatlım. Bebeğim. Ne dedim ki? Lütfen bir şeyler söyle. Sevgilim seni seviyorum.
Sahiden mi? Suya, toza, şoka dayanıklı. Ericsson R310.
Merhaba. Ne zamandır sizi bekliyorum. Dijitürk dünyasıyla tanışmanız için. Önce şu sınırlarımızdan bir kurtulalım. Burada televizyonla ilgili tüm bildiklerinizi unutun. Gerçek dijital görüntü ve ses farkına hazır olun. Türkiye'nin ve dünyanın en ünlü televizyon, radyo ve dijital müzik kanalları. Şimdilik 90 kanal, 10 ayrı sinema kanalı. Ayda ortalama 330 film.
Bana söz ver.
Tüm filmler ve birçok yabancı kanal için Türkçe ya da İngilizce izleme ayrıcalığı. İşte bu kadar kolay. Ve Türkiye'de ilk kez Dijitürk Vizyon'da izle ve öde sistemi de var. Hepsi evinizdeki mevcut televizyonla.
Dijitürk, Türkiye'nin dijital platformu.
Ay, yarın yine ağda günü.
Ağda mı?
Unut gitsin, şimdi Braun Silkepil var. Ağdadan çok daha etkili. Yeni Silkepil'le kalıcı güzelliği keşfedin. Braun, fark yaratan tasarım.
Pıt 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 diye açılır, hop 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 diye yenir. Pınar Kido Mini, sağlık, lezzet, neşe verir.
Pınar Kido Mini ile anneler keyifli, çocuklar neşeli.
Bir Pınar Kido Mini, bin nasihattan iyidir.
Dur şunu bir çalıştırayım.
Tabii.
Anne, yarın giyeceğim. Şunu da atar mısın lütfen?
Anne, yarın giyeceğim. Şunu da atar mısın lütfen?
Anne, unutmuşum. Yarın antrenmanım var. Eşofmanımı da yıkar mısın?
Yarın antrenmanım var. Eşofmanımı da yıkar mısın?
Tatlım, toplantım var. Yarına beyaz gömlek lazım.
Toplantım var. Yarına beyaz gömlek lazım.
İşte oldu. Ay ne oldu sana?
Yok bir şey.
Hadi çıkalım.
Bosch milyonlarca mark harcayarak bir kerede daha çok çamaşır yıkayan Max çamaşır makinesini üretti. Hayatı biraz olsun rahatlatmak için.
Pizza!
Domatesli, biberli, kekikli, nefis pizza lezzeti.
Oh mamma mia! Etli pizza!
Etli pizza.
Prima!
Yeni bir kredi kartı çıkmış. Demirbank Telsim kredi kartı. Bu kart konuşturur.
Ha?
Nasıl mı? Çok kolay. Demirbank Telsim kredi kartı alınca ücretsiz bir de cep telefonunuz olur. Hem de cep telefonunu siz seçersiniz. Üstelik çok çok konuşturur. Ayda yarım saat bedava konuşturur mesela. Dedim ya, bu kart konuşturur. Hemen bir Demirbank şubesine gelin, siz de konuşmaya başlayın. İnsan kendini sevmek ister. Aşık olmak. Aşık olmak. Aşık olmak ister. Kazanmak, harcamak, günü yaşamak ister. Rahat uyumak, gülmek, bakmak, bakılmak, tatmak, denemek, vakitsiz ölmemek, yükselmek, dünyalı olmak ister. Dünyadan kopmamış bir ülkede karanlıkta kalmadan yaşamak ister. İnsan bir pazar sabahı isteklerini fark etmiş bir pazar gazetesini okumak, okumak, okumak ister.